Evet, kanalımın ilk videosu. Çok heyecanlıyım. Ee, bu arada Twitter hesabım Tarotses üç Z ile isteyenler takip edebilir. Twitter'ı çok seviyorum. iki bin yirmi üç yılında hesabımı açtım ve e, kısa zamanda maşallah diyeyim çok büyük bir kitleye ulaştım. E, kendi danışanlarımı çok seviyorum. Yeni insanlar tanımayı çok seviyorum. Ve bugünkü konumuz ex partnerler. Ex partnerde nasıl bir iz bıraktın? Öncelikle e, birinci destenin sembolü bu. Kalpli makasımız. İkinci destenin sembolü de bu. E, dileyen destenin enerjisine göre seçebilir. İsteyen de e, bu sembollere bakarak seçebilir. Şimdi bu açılıma geçmeden önce siz de biraz düşünün istiyorum. E, istediğiniz desteği seçmek, istediğiniz sembolü seçmek tamamen sizin enerjinizde. Ve e, bu açılıma geçmeden önce kendimi tanıtmak istiyorum. yedi yıldır tarot videoları kolektif olsun, YouTube'da, e, burada sevdiğim e, insanlar olsun, eğitimler alarak başladım. Ve gerçekten tarotun gücüne aşığım. E, ileri seviye tarot okuyucusuyum. İleri seviye tarot eğitimim de var. E, aynı zamanda şu anda da e, astroloji eğitimi almaktayım. Ve astroloji danışmanlıklarımı da ilerleyen zamanlarda açmak istiyorum. Onun dışında küçüklüğümden beri moda hayranıyım. E, modayı çok seviyorum. Aslında benim için moda diye bir kavram yok. Ama parçaları kombinlemeyi ve değişik şeyleri bir araya getirmeyi, parçaları kombinlemeyi çok seviyorum. Şimdi e, seçtiyseniz başlamak istiyorum. Yani aynı zamanda Beyza kimdir diye baktığımız zaman stil danışmanlığı da veren bir kadın ve güzel enerjilerle açılıma başlamak istiyorum. Şimdi bu desteği seçenlerle başlayalım bakalım. Bu arada biraz ileri sardırabilirsiniz. Şimdi öncelikle e, ikili bir vakitte aklınızdaki kişilerle tanışmış olabilirsiniz. Mesela Şubat ayı ya da bundan iki ay önce. İlk buluşmanız çok arzulu, e, çok ihtişamlı, çok tutkulu bir şekilde geçmiş olabilir. Bu arada kartın altında bir kart daha varmış. Bu kişiler ilk zamanlar size çok fazla kendisini gösteren şekilde davranmamışlar. Ne demek istiyorum? Ee, size olduğundan farklı bir şekilde kendilerini göstermiş olabilirler. Ee, ve böyle sizi tereddütte bırakmış. Aslında ilk buluşmanız ya da bu kişiyle ilk görüşmeniz çok heyecanlı, çok tutkulu geçmiş olabilir. Ama daha sonralarında bir ayrılık yaşanmış ve e, siz tahmin ettiğinizden daha çok üzülmüş olabilirsiniz.
Bu süreç içerisinde ex partnerler sizi stalklamış ve şu anda stalklama enerjisi var. Yedili bir vakitte bu ben bu vadenin yakın olduğunu düşünüyorum. yedi gün içerisinde olabilir, on yedi gün içerisinde olabilir. Bu kişilerden bir mesaj, bir arama alabilirsiniz. Peki bu kişiler de nasıl bir iz bıraktınız? Aslında şöyle, normalde ilişkiler konusunda çok fazla e, flört evresinde insanlar değiller. Yani ciddi ilişki kişileri değil de daha çok e, konuşalım, flörtte kalalım tarzında insanlarmış. Ama sizinle aralarındaki bağ gerçekten bu aşamayı yenmiş bir şekilde görüyorum. Yani normalde bir hafta takılırım ederim ben bu kızdan ya da ben bu erkekten diyen kişiler size karşı bağımlılık enerjisi çalıştırıyor. Neden? Çünkü sizin kendinize ait duruşunuz o kişileri çekmiş. Bu kişiler size beyaz, mor renklerini çok yakıştırıyor olabilir ya da siz bu kişilerle ilk tanıştığınız zaman e, bu renkleri kullanmış olabilirsiniz. Yani bu kişilerde nasıl bir iz bıraktığınıza baktığım zaman sizin dış görünüşünüzden çok etkilenen bir e, karşı taraf var. Ama mevzu dış görünüş değil. Mevzu sizin bu kişilere yaydığınız e, kararlı bir duruş. Bu desteği seçenler Boğa, Başak, Oğlak e, ya da Balık, Akrep, Yengeç etkisindeki kişiler olabilir. Ama daha çok toprak ağırlıklı. Ayrıca karşı taraf Boğa, Başak, Oğlak ve Balık, Akrep, Yengeç olabilir. Şu anda aranızda bir uzaklık var. Ya yol mesafe var, yani ya şehir uzaklığı var ya da bu kişilerle e, arada sırada görüşebiliyorsunuz. Yani her zaman e, her canım sıkıldığında alo işte ben geliyorum, ben gidiyorum mantığında değil ilişkiniz. Daha çok belki de e, telefonla konuşma yaşadınız. Yani uzak mesafe ilişkisi yaşanmış olabilir bu destede. Peki başka ne iz bıraktın? Yani aslında e, bu kişiler, karşı taraftaki kişiler e, sizin böyle tuttuğunuzu koparan insanlar olduğunu düşünüyor. Ama ben biraz bu karşı taraftan şey bir enerji aldım. Çekingen. Yani siz daha çok e, böyle hadi şunu yapalım diyen tarafmışsınız. Ve karşı taraf ise şu mantıkta ilerlemiş. Ya hadi sen ne istiyorsan onu yapalım. Sen seç. İşte karşı tarafların çok pasif olduğunu görüyorum. Bu noktada siz onda nasıl bir iz bıraktınız diye baktığımda yine devreye sizin karakteriniz. Yani hızlı oluşunuz. Bir şeyleri e, zamana bırakmadan Hem güven duygusu içerisinde ilerletmeniz hem de çok fazla aceleye getirmeden ama yaparak oluş içerisinde görüyorum ben sizi. Yani siz e, karşı taraftaki kişilerden daha aktifsiniz. Ama bu şey demek değil. E, her şeyi aynı anda yapalım. E, işte her şey çok hızlı olsun. Hani böyle bir ateş enerjisi yok sizde. Evet, sağlam olsun e, ama bu sağlam da çok e, yavaş enerjilerde olmasın demişsiniz. Karşı taraf dediğim gibi sizin evet görünüşünüzü beğenmiş. Ayrıca bu destede e, ki dişiller koyu kahverengi saç ya da e, bazen açık kahve tonlarında bir saç ve siyaha çalan bir saç, uzun ve düz saçlı dişiller olabilir. Eriller ise esmer, genel olarak esmer ve beyaz tenli eriller olabilir. Ve eriller e, fit bir vücuda sahip, dişiller ise orta kiloda. Yani kilo almaya meyilli ama e, belki de spor yapan bir dişil taraf olabilir. Bu e, erillerde şöyle bir enerji var. E, diyorlar ki ben normalde her şeyi kendim hallederdim ama ta ki karşımdaki kişiyi görene kadar. E, destenin en başında size şundan bahsetmiştim. Evet, sizin görünüşünüzü beğenmiş ama sizin e, bir böyle şey enerjiniz var ya, böyle bilge bir kadın ruhu ya da bilge bir eril ruhu enerjiniz var. Burada eriller şundan bahsediyor dişiler için. Karşı taraftaki e, kadın gerçekten kendini geliştirmiş, yetiştirmiş, e, güzelliğinin yanı sıra karakteriyle etrafı aydınlatan. Mesela siz şöyle bir kişilik olabilirsiniz. Birisi size bir yanlış yaptığında o yanlışı karmaya bırakıyorsunuz. Yani evrene bırakıyorsunuz. İlahi sisteme bırakıyorsunuz. Dedim ya, tam bir boğa, başak, oğlak enerjisi var bu desteği seçenler ya da balık, akrep, yengeç. Ateş etkisi çok azaldım ben bu desteden. Birazcık da ikizler, terazi, kova etkisi var. Yani e, ben bu destede genel olarak e, karşı tarafın sizden nasıl bir etki aldığına baktığımda birincisi siz e, evet anın içinde yaşayan ama o anın içinde yaşarken de kendinizi geliştiren, karşı tarafta bir şeyler yapmaya çalışan, e, olmadığında kabuğuna çekilen kişilersiniz. O yüzden bu kişiler sizin duruşunuzu, kendinize ait e, güveninizi beğenmişler ve yedili vakitlerde adım alabilirsiniz. Şimdilik birinci desteği bitiriyorum ve ikinci desteğiyle açılıma devam etmek istiyorum. Şimdi e, tarağı seçenler için bakalım. Oo.
Bu arada ben de bu desteği seçmiştim. Bakalım ne mesajlar alacağım. Öncelikle benim açılıma geçmeden önce ilk hissettiğim şey, burada bir spiritüel bir mesaj aldım. Bu desteği seçenler çok fazla tarot baktırıyor olabilir. Ya da tarot danışmanlığı veriyor olabilir. Ya da tarot, tarota ilgisi olabilir. Yani ya da astroloji çok seviyor olabilirsiniz. Yani spiritüel dünyayı seven insanlar olabilirsiniz. Ee, yakın zamanda saçlarınızı kestirmiş olabilirsiniz. Ee, ya da bu kişiler size kısa saçı yakıştırıyor olabilirler. Ee, sizi tamamen enerjik bir kadın ya da enerjik bir eril olarak görüyorlar. Ama şöyle bir durum var. Ee, sizin motivasyonunuz çok çabuk düşüyor olabilir. Ya da e, böyle çevrenin etkisine açık insanlar olabilirsiniz. Bu kişilerle ilk tanıştığınızda gayet olumlu bir şekilde tanışma yaşanmış ve bu yaşanma karşı tarafta şöyle bir izlenim bırakmış. Ee, acaba ben karşımdaki kadına yetebilir miyim? Ya da erile yetebilir miyim diye bir izlenim bırakmış. Ee, bu kişiler sizi şu anda stalkluyor olabilir. Ee, öyle bir e, izlenim aldım. Ve üçlü vakitlerde bu kişilerden bir mesaj, bir arama alabilirsiniz. Burada e, değnekleri çok gördüm. Aklınızdaki kişiler Koç, Aslan, Yay ve İkizler, Terazi, Kova olabilir. Ve e, siz de biraz e, Balık, Akrep, Yengeç ve Boğa, Başak, Oğlak etkisi barındırıyor olabilirsiniz. Sizin sanata yatkınlığınız olabilir. Sanatın herhangi bir dalını, dalıyla e, ilgileniyor olabilirsiniz. Ve sanatı sevmeniz karşı tarafta şöyle bir izlenim bırakmış. Ya bu kadın işinde gücünde. Genel olarak karşıdaki kişiye baktığım zaman sizi işinde gücünde insanlar olarak görüyorlar. Kendi e, parasını kazanan kişiler olabilirsiniz. Ayrıca sizin sokak hayvanlarına karşı ya da e, evcil hayvanınız varsa ona karşı büyük bir sempatiniz var. Ve bu kişi sizin hayvanlara ve insanlara olan merhametinizi çok seviyor. Ee, ve bu desteği seçenler biraz böyle balık etli dişiller olabilir. Ee, çok zayıf bir dişil enerji almadım. Kumral, hafif dalgalı saçlı olabilirsiniz ya da e, koyu kahve, koyu kestane tonlarında da saçlarınız olabilir. E, eriller ise zayıf olduklarını görüyorum. Ee, özellikle bazı kesim için, kolektif olduğu için çok zayıf. Bazıları ise orta kiloda.
Ama kilolu bir eril ya da dişil görmedim. Yani balık etli kilo almaya meyilli e, ve böyle sanata yatkın e, tarafınız karşı tarafı çok çekiyor. Ama karşı tarafın sizde beğenmediği en önemli özellik sizin motivasyonunuz çok çabuk düşüyor olabilir. Ya da bu kişi şöyle söylüyor. Acaba e, ben, bakın burada düşünen bir eril var. Acaba ben e, bu kıza mesaj yazmasam hemen beni bırakır mı? Ya da ne bileyim bir gün onunla ilgilenmesem beni unutur mu? Yani siz şöyle bir enerjide olabilirsiniz. Evet, hepimiz ilgiyi severiz ama biraz fazla bana ilgi göstersin ya da işte biraz benimle daha çok ilgilensin isteyen taraf olabilirsiniz. Evet, ne kadar çok e, iş hayatınızla ilgilenseniz de karşı taraf şu modda. Ya ben sanki yetemeyeceğim gibi, hani dişile yetemeyeceğim ve o beni bırakıp gidecek. Ayrıca bu desteği seçenlerde karşı taraftaki eriller daha önce aldatılmış ya da e, boşanmış eriller olabilir. Yani burada bir süreç var. E, bu eriller e, daha önceki geçmişindeki ilişkilerinden dolayı şu anda ilişkide hükümet, hükümdarlık kurmak istiyorlar. Biraz eriller şu modda. Hani ben e, güzel giyinirim, e, benim malım var, mülküm var. Sen bana gelirsin, hani ben sana değil. Aslında ilişkinizi koparan nokta bu olmuş olabilir. Çünkü eriller şu modda. E, evet benim kendime güvenim var. Karşımdaki kişiler de kendilerine güven e, duyan insanlar. Ama e, ben daha baskın olmak istiyorum. Belki siz de baskın olmaya çalıştınız. Karşı taraftaki eriller de baskın olmaya çalıştı ve olay koptu. Bağlantınız bu şekilde kopmuş olabilir. Ama karşı taraf sizi hala e, deli gibi özleyen ve sizinle iletişime geçmeyen, geçmeye çalışan kişiler olabilir. O yüzden üç gün sonra olabilir. Aralık, üç Aralık, on üç Aralık, yirmi üç gibi de bu kişilerden adım alabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım video herkese ışık hızında gider ve yorumlarınızı bekliyorum.